Enes aslında hastaymış ve bunu dün gece izlediğim o videodan sonra gerçekten anladım. Yıllardır milyonların önünde büyüdü ama kimse onun içindeki fırtınayı göremedi. Bir dönem herkesin kahkahalarla izlediği o adam şimdi sessiz bir savaşın içinde. Şarkıları milyonlarca kez dinlendi, videoları milyarlarca izlenmeyi geçti. Ama bir türlü insanların kalbini tam anlamıyla kazanamadı. Çünkü başarı bazen seni alkışlatır ama o alkışların sesi içinde boğulursun. Son zamanlarda yeniden gündeme geldi. İddialara göre psikoz atakları yaşıyor. Bazen her şey yolundayken bir anda kontrolünü kaybediyor, anlam verilemeyen paylaşımlar yapıyor ve artık yanında kimse yok. Yaklaşmak isteyenler bile çekiniyor. Geçtiğimiz günlerde bazı fenomenlerle ilgili sert paylaşımlar yaptı. Orkun Işıtmak da dahil birçok isme göndermeler. Kimi buna iftira dedi, kimi ise gerçeği söylediğini. Ama dün gece YouTube'daki videoyu izlediğimde tek bir şey anladım. Enes gerçekten hasta ve bu sadece bir ruh hali değil, bir çöküşün sessiz yankısı. Bir zamanlar sahnede parlayan o çocuk şimdi o ışığın altında gölgeleriyle savaş veriyor. Yalnız, yorgun ve anlaşılmamış. Belki de bu kez Enes'in en çok ihtiyacı olan şey eleştiri değil, şefkat. Çünkü bazen bir geçmiş olsun bile insanı yeniden hayata bağlayabilir. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Bu hikaye bir düşüş mü yoksa yeniden doğuş mu? Yorumlara yazın. Çünkü her şeyin ötesinde Enes Batur da sadece bir insan.